Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde şekil menüsünden draft eğim ver komutunu tanıtacağım. Bu komut yapmış olduğumuz katı malzemelerin herhangi bir kenarına eğim vermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Blok komutunu aldım. Bloğumu oluşturuyorum. OK'ledim. Draft komutuna geldim. Ben herhangi bir yüzeyi seçiyorum. Bana bu yüzey etrafında draft yapmış oluyor. Buradan Z eksenini seçiyorum. yirmi beş derecelik bir eğim verdim. Gördüğünüz gibi eğimimi oluşturdum. Buradan açımı arttırabiliyorum veya azaltabilerek işlemi gerçekleştirebiliyorum. Eğim ekle diyerek ise istediğim bir kenarı seçerek o kenara istediğim derecede bir eğim vermiş oluyorum. Okeyledim. Ondan sonra yuvarlatmayı tekrar hesapla diyerek ise radyüslerimiz veya pahlarımız varsa bunları da hesaba katarak işlemi gerçekleştiriyor. S tarafı dediğimiz zaman üst veya alt dediğim zaman ise işlemi gerçekleştiriyor. Ayır dedim, gördüğünüz gibi ön izlemimi çıkarmış oldum. Normalde de aynı şekilde işlemi dışarı doğru gerçekleştirmiş oluyor. Kesişimler varsa bırak diyorum veya tümünü kaldır diyerek ters olan kesişimleri kaldırıyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi eğimimi oluşturdum. Draft komutunda ikinci olarak ise yüzey, bir yüzey belirliyorum. Bu yüzeyimi kenarın bir kenar belirleyip bu kenara göre draftımı oluşturuyorum. beş milimetre dedim. Yönümü belirliyorum. Gördüğünüz gibi yukarı doğru bir eğim verdi. Normalle ile üst diyorum. Aşağı doğru bir eğim veriyor. Ayır diyerek ise yine aynı işlemi yapıyor. Alt dediğim zaman ise paralel bir şekilde eğim oluşturdum. Üst dedim. Eğimimi oluşturdu. Ayrım kenarlarımız varsa bu kenarları seçerek de işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi eğimimi oluşturdum. Açılık kontrolüne geldim. Buradan bir yüzey belirliyorum ve bu yüzeyi referans alarak eğim açısını belirlediğim anda bana etrafta diğer kenarlardaki açılarımın kaç derece olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi yüzey referans aldım. Buradaki kenarım yetmiş dört, buradaki sıfır, burada beş derece, altmış üç derece gibi derecelerimi göstermiş oluyor. Değişkenlerimiz varsa değişkenimizi seçtiğimiz zaman işlemimiz gerçekleşmiş oldu. Değişkene eğim açısını seçmiştik. Gördüğünüz gibi değişken eğim açısını seçiyorum. Buradan da ona göre işlem yapmış oluyor.
OK dedim. Kenarlarımdaki açıların kaç derece olduğunu gördüm eğimlerin. Bir diğer komutum ise asimetrik eğim. Bu da yine draft yaptığımız bir komuttur. İlk önce bir kenar belirliyorum. Bu kenarıma istediğim değerde bir açı vererek işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Yönümü belirledim. Gördüğünüz gibi siyah bir ön izleme çıkmış oldu. Buradan açılarımı vererek işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Buradan yine doğrusal farklı bir yüzey varsa bu yüzeye göre doğrusal, dairesel yansıma veya eğriliği azalan diyerek işlemlerini gerçekleştiriyor. Radiuslar varsa radiusları işleme katıyorum. Yuvarlakları tekrar hesapla diyerek yine S tarafı alt, üst, ayır diyerek ise yönümü belirlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi normal dedim, dışarıya doğru bir eğim verdi. Üst diyorum, içeriye doğru bir eğim veriyor. Kesimler varsa kaldırma veya tümünü kaldır diyerek ise ters olan bölgelerde kesimlerimi kaldırmış oluyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi eğimimi oluşturdum. Asimetrikte ikinci komutum ise sabit bir yüzey belirliyorum ve bu yüzeye açı vererek işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Eksi otuz dedim. Yönümü belirliyorum. Gördüğünüz gibi dışarıya doğru bir eğim vermiş oldu. Buradan normalliyorum, içeriye doğru bir eğim veriyorum. Derecemi düşürüyorum. Yine farklı bir yüzey varsa bu yüzeye göre doğrusal, dairesel yansıma ve eğriliği azalan diyerek işlemlerimi gerçekleştiriyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi eğimimi oluşturdum. Asimetrik eğimde bir diğer komutum ise düzlem belirliyorum. Bir düzlem belirledim. Bu düzleme göre bana draftımı gerçekleştirmiş oldu. Dışarı doğru bir eğim veriyor. Üst diyorum, içeri doğru bir eğim vermiş oldum. Derecesini arttırıyorum. Gördüğünüz gibi parçamın yarısından yarısını draft etmiş oluyor. Diğer yarısını ise draft yapmamış oluyor. Eğim yüzeyi varsa ise yönlendirme ile bu yüzeyi seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir kenarı seçip o kenara göre işlemini gerçekleştiriyor. Yine yönümü belirleyerek de işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. OK dediğim anda gördüğünüz gibi parçamın yarısı eğim, diğer yarısı düzgün bir şekilde işlemini gerçekleştirmiş oldu. Asimetrikte bir diğer komutum ise ayrım çizgisi. Ayrım çizgisi varsa parçamızda bu ayrım çizgisine göre işlemimizi gerçekleştiriyor. Şekil menüsüne geri döndüm. Asimetrik dedim. Son komutumu seçiyorum. Ayrım yüzeyi, ayrım yüzeyimde yapmış olduğum ayrımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bana ön izlemeleri göstermiş oluyor. Yine yönünü belirleyebiliyorum. İstediğim bir şekilde yönünü belirleyebiliyorum.
OK diyerek ise draft'ım yapmış oldum. Kenarıma ayrım yüzeyi, ayrım çizgisi sayesinde kenarıma eğimimi vermiş oldum. Draft komutunda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.